Merhaba, bugün sizlerle Khaled Hosseini'nin o unutulmaz romanı Uçurtma Avcısı'nın merkezindeki o güçlü, o dokunaklı kefalet yolculuğuna daha yakından bakacağız.
İşte roman bu cümleyle, bu insanın kanını donduran cümleyle başlıyor. Bizi daha ilk andan itibaren bir adamın bütün hayatını şekillendiren, her şeyini değiştiren o tek bir anın hikayesine çekiveriyor.
Peki, hadi o zaman savaş öncesi Afganistan'a gidelim. Orada hayatları hem birbirine sıkı sıkıya bağlı hem de toplumun katı kurallarıyla birbirinden tamamen ayrılmış iki ana karakterimizle tanışalım. Emir ve Hasan.
Aralarında gerçekten çok samimi bir bağ var evet ama bu bağ her zaman katı bir kültürel çerçevenin içinde var oluyor. Yani Emir Efendi, Hasan ise ona sadık hizmetkarı. İşte bu dinamik hikayenin her bir anını, her bir detayını şekillendiriyor.
Hikayenin tam kalbinde Kabil'in her yıl kışın düzenlediği o meşhur uçurtma turnuvası var. Bu sadece eski bir gelenek değil, Emir için bir oyundan çok ama çok daha fazlası.
Şöyle düşünün, Emir için bu turnuva aslında bir zaferden ibaret değil. O uçurtma, babasının o çok aradığı sevgisini ve takdirini kazanmak için son umudu. Bir sembol adeta.
Ve işte bunlar. Bunlar Hasan'ın o sarsılmaz sadakatinin sözleri, Emir'in zaferinin en büyük kanıtı olan son uçurtmayı yakalamak için koşarken dökülüyor dudaklarından.
İşte tam bu zafer anı, bir anda korkunç, kelimelerle anlatılamayacak kadar ağır bir bedelle birlikte keskin bir trajediye dönüşüyor. İşte kilit nokta tam olarak burası. O an, o korkaklık anı, o ihanet, Emir'in hayatı boyunca peşini bırakmayacak o büyük günahı haline geliyor.
Peki sonra ne oluyor? Emir'in içini kemiren o suçluluk duygusu Hasan'la olan ilişkisini tamamen zehirliyor. Ve sonunda onu en yakın arkadaşını sonsuza dek kendinden uzaklaştırmaya itiyor. Aradan on yıllar geçiyor, Emir ve babası Afganistan'dan kaçıp Amerika'da yepyeni bir hayat kuruyorlar. Ama ne kadar uzağa giderse gitsin, geçmişin hayaleti ve Hasan'ın anısı hiç konuşulmayan bir gölge gibi hep peşinde.
Hikayenin asıl dönüm noktası da tam burada. Babasının eski dostu Rahim Han'dan gelen bir telefonla yaşanıyor. Pakistan'da ölmek üzere olan Rahim Han'ın Emir'e söyleyecekleri var.
Rahim Han, Emir'e bu güçlü sözleri sadece bir tavsiye olarak söylemiyor. Bu aslında bir eylem çağrısı. Geçmişin günahlarının kefaretini ödemek için önüne konmuş bir görev.
İşte tam bu noktada taşlar yerinden oynuyor. Rahim Han, Emir'in hayatını, bildiği her şeyi temelden sarsan gerçekleri bir bir ortaya döküyor. Hasan sadece hizmetkarlarının oğlu değil, babasının gayrimeşru oğlu, yani Emir'in özbeöz kardeşiymiş. Ve şimdi kardeşi ve karısı öldürülmüş, oğulları Sohrab'sa Kabil'de bir başına. Bu gerçekler Emir'i tehlikeli bir yola sokuyor.
Emir, yeğenini, yani kardeşinin oğlunu bulmak için savaşın yerle bir ettiği, artık Taliban'ın acımasız yönetimi altındaki Afganistan'a geri dönüyor.
Tabii döndüğü yerle hatırladığı yer arasında dağlar kadar fark var. Hafızasındaki o cıvıl cıvıl uçurtmalarla dolu şehir gitmiş, yerine enkaz ve korku gelmiş. Ve çocukluk kabusu Assef.
O şimdi dehşet verici bir güce sahip bir Taliban yetkilisi. Sohrab'ı kurtarmak için Emir, Asef'le yüzleşmek zorunda kalıyor. O yüzleşmede yıllar sonra hayatında ilk defa bir başkası için kendini ortaya koyuyor. Yediği o korkunç dayak sanki geçmişteki korkaklığının fiziksel bir bedeli gibi. Ama sanmayın ki hikaye burada bitiyor. Aslında bu zirve noktası bir son değil, iyileşmeye giden o zorlu, o kırılgan yolun sadece başlangıcı. Yeni hayatları hiç de öyle kolay bir mutlu son değil. Sohrab ağır travmalar yaşamış, suskun ve yaralı. Geçmişin izleri öyle bir gecede silinecek gibi değil.
Ve sonra bir gün o parkta küçük bir umut ışığı beliriyor. Emir bir uçurtma alıyor. Bir zamanlar hem neşenin hem de utancın simgesi olan o uçurtma, şimdi umudun ve aralarındaki o kırılgan bağın bir simgesi olarak yeniden gökyüzünde. Ve Sohrab uzun zaman sonra ilk kez gülümsüyor.
Başka bir uçurtmayı kestiklerinde Emir, yeğenine dönüyor ve yıllar önce Hasan'ın kendisine söylediği o sadakat dolu sözleri bu kez o Sohrab için tekrarlıyor.
Bu an belki geçmişi silmiyor ama hikayeyi başladığı yere geri getiriyor. Bize kefaretin tek bir büyük eylemde değil, belki de bir başkasına hizmet etme yolunda atılan o küçük, sürekli adımlarda saklı olduğunu düşündürüyor. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.